Piyango. Bir rastlantı mı hastalanmamız? Evliliğimiz, bekar kalışımız, zengin ya da fakir oluşumuz, ünlü ya da ünsüz, doğmamız tesadüfen de tesadüfen mi ölümümüz? Ne tesadüf değil mi? Hepimiz buradayız. İntihar notu. Neden intihara teşebbüs edersin? Neden bunu kendine eder insan? Ancak şefkat görmemekten olabilir, gerçekleri duyamamaktan, kandırılmaktan, karanlıktan. Her şey olabilir. Boş gelebilir sana her şey. Bir kelebeğin rüyasında figüran bile sansan kendini, hoş gelebilir gökyüzüne bakmak. Belki zamanla kanatların bile çıkacak. Bilemedin, bulamadın yolunu, hem de çok denedin. Yapa yapa olmadı. Olmadıysa da bilirsin, yapa yapa bilirsin. Yapabilirsin bu defa. Bu defa seçersen dokunabilirsin senin gibi bir çocuğun yarasına. Yetimliğine dokunabilirsin güzel niyetinle, yetebildiğin yere kadar. Notunu yırt, dön. Dönsen ve dönen her şeye bir daha baksan. Ve sana bir daha mı? Zinhar, asla. Su salyangozu. Kabuklu bir böcek bulmuştuk. Babamla kumsalda yürüyorduk. Sonsuzluğun sesi yankılandı kulağıma dayayınca. Kırdım. İçinde boşluk, dışı boşluk. Babamla kumsalda yürüyorduk. Kabuklu bir böcek bulmuştuk. Sevda hatırına, hatırla da sevişelim. Dokunuşlarla, bakışlarla, yok oluşlarla, varoluşlarla, bir oluşlarla. Hatırla. Hatırla da konuşalım. Uçan kuşlardan, kanatlardan, ayrıntılardan, ana hatlardan, kapılardan, anahtarlardan. Hatırla. Edebiyattan söz edelim. Şiirden, şarkıdan, mısralardan, sırlardan, asırlardan, zamandan, zamanda yolculuktan, andan. Hatırla, bu andan başka aşkta susadık derinliğe. Hatırla da hatırladığında, hatırladığın anda unutma. Aşkın hatırına susalım.
Zincir, yek, bugündü dün, dü, yarın, daha demin, hızlı, ani, yok gibi. Yeni doğan güne eş, güneş, güle güle derken düne, ölüme bakın, doğuma ne yakın. An çok derin, doğuma bakın. Perde arkası, önü ve okul. Göbek adımı ebem vermiş. Haluk. E benim adımı da Tunç koymuşlar. Çok sonra öğrendim. bin dokuz yüz altmış dokuzda soyundum bu hayata. Burada atalarımı anmadan geçmek olmaz. Cemil cümlesine Allah rahmet eylesin. Anamın babası Süleyman Sırrı Taşan. Tanıyanlar bilir, Sırrı Taşar. Babamın babası tevazunun vücut bulmuş halidir. Ali Nihat. Soyadımı o almış. İlker. İlk adımım bir yaşında. Ve arkadaş sonraki her adımda bir hareket, bir heyecan. Birinci perdeyi nasıl anlatayım sana? Zor demem yakışık almaz. Yoğundu işte. Senaryo sürpriz dolu, seyirciler memnundu. Gel zaman, git zaman. Yetenekli oyuncular katıldı aramıza. Başka sahnelere gidenler de oldu ikinci perde. Oyun gereği bu. Ama ezberde yoktu. Sanatçı tüm ruhuyla rolünün içine girmeli. Böyle öğretildi bize. Diğer taraftan da bunun bir oyun olduğunu unutma dendi. Müfredat aynı ama her okulun tarzı, yöntemi farklı. Kolay diyemezdik elbet. Özetle şöyle. Sevişip gideriz biz ve Haluk ve Tunç ve İlker. Oyunun sonuna yaklaştık. Oyuncular, seyirciler neredeyse kaynaştık. Görüyor gibiyim sanki. Alkışlar, dudaklarda tebessüm ve sevinç gözyaşları. Selam verdik, selam aldık. Tutulma. Gece gündüzü ayartmış, gündüz bugün karartmadı. Var bekçiye haber ver, tez güneşi aratmaya. Cız. Ateş soy ağacına dokundu mu Adem, hava, su ve toprakla iç içe Adem. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Alırım, veririm, ben seni severim. Alamazsan veremezsin, sen beni sevemezsin.
Varsa yoksa al ama verme. Olmaz öyle. Oyun bozulur. Varsa ver, yoksa kaybolur. Alamazsın sonra, veremezsin de. Tek bir verecek kalır, o da nefesin. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım alem arkasını dönse. Gün dönende dönence.